Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed <clears throat> ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kul hangi manevi mertebeye ulaşırsa ulaşsın değerli kardeşler, kendisini ilahi huzurda bir müflis bilmeli.
Muhterem kardeşlerim, takdirlerinizi esirgemeyin.
Amelini görmemeli. Hep yalvarmalı, amana düşmeli. Aman ya Rabbi, sen bağışlamazsan biz mahvolduk. O yüzden büyüklerimiz derler ki, amel heybenizi dibi delik olsun. Ya da amel isteyip de içine attığınız ambarınızın dibi delik olsun. Siz yukarıdan atın ambara, o aşağıdan dökülür. Sonra bakarsınız ki hiçbir şey yok. Eyvah dersiniz ya, elim bomboş gidiyorum. Daha çok ibadet etmeye çalışırsınız. Ya da heybeye bakarsınız dibi delik <laughs> dökülmüş, hiçbir şey yok. Ama orada bir sürü ibadet görseniz belki nefsiniz, aa şunlara bak ya, şu kadar namaz, şu kadar oruç, şu kadar zeki, şu kadar efendim fakir fukara tasadduk, şu kadar bilmem ne gibi amelinizi çok görürseniz gurur, kibir ve kendini beğenmişlik başlar. İnsanların ayaklarına ilk çelme nefisten böyle. Sen farklısın ya. Sen onlar gibi misin? Bak sen ne ibadetler yapıyorsun. Gece teheccüdlere kalkıyorsun. Efendim salih ameller işliyorsun. Onlar yan gelip getirip yatıyor. Halbuki büyükler derler ki uyuyana kalem işlemez. Uyan gelip yatıyor hiç olmazsa günah kazanmıyor. Sen kalktın, amellerin hesaba çekilecek. İhlaslı mı, samimi mi, gösteriş var mı? Bundan mütevellit bir övünme, bir gurur, kibir geliyor mu sen? Geldiyse mahvoldun sen. O yüzden değerli kardeşlerim, yapıp atmalı ve ameli görmemeli, amana düşmeli. Bütün güzellikleri haktan, bütün kusurları nefsinden bilmeli. O yüzden kişi noksanını bilmek gibi irfan olmaz demiş şair. Çok önemli bir cümledir. Kişi noksanını bilmek gibi irfan olmaz. Değerli kardeşlerim, <clears throat> hem cinslerimize karşı da kardeş olacağız. Eşitliğimizi kabul edeceğiz. Kimsenin kimsenin üstünlüğünün olmadığını göreceğiz. O yüzden Allah Celle Celaluhu bize kardeş olmamızı istiyor. İnnemel mu'minune ihve. Ve uyarıyor. Ya eyyühellezine amen la yazhar kavmun min kavm. Ey Müslümanlar, hiçbir topluluk bir başkasıyla alay etmesin.
Asa en yekunu hayran minhum. Belki alay edilen alay edenden daha hayırlıdır. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Takva burada, göğsün içinde. Et-takva hahuna. Nereden bileceksin? Aba altında er yatar demişti. Kadınlar da kadınlarla alay etmesin. Kaşıyla, gözüyle, elbisesiyle, eviyle, barkıyla, temizliğiyle kimse kimseyi alay etmesin. Hakaret almasın, aşağılamasın. Birbirini ayıplamayınız. Birbirinize kötü laf takmayınız. Birbirinizin dedikodusunu yapmayınız. Laf götürüp getirerek fitne çıkarmayınız. Suizanda bulunmayınız. Kalbinize dikkat ediniz. Mütevazi, mahviyetkar olunuz. Kendinizi kimseden üstün bilmeyiniz. Hakikaten abı altında er yatar. Bazıları var, yaptıklarını gizlerler. Bakmayın siz zamanımızda sosyal medyaya. Arkadaşlar 3000 ihlas okudum. Amin deyin, sevabı size de geçsin. Babam okuduysan okudun ya. Sende kalsın yani. Şu kadar hatmi şerif okudum. İşte amin deyin, sizlere de gitsin, sülalenize de gitsin vesaire. 5000 bilmem zikir çektim, 50.000 tevhid çektim. Ne oluyoruz arkadaşlar ya? Ne oluyoruz? Sosyal medya nasıl bozdu bizim ahlakımızı be? Nerede ihlas? Nerede samimiyet? Değerli kardeşlerim, Allah korusun <clears throat> yani bunu eleştirirken bile o kardeşlerimizin yanlış yapmasından bir acı ve ızdırap duyarak bunu söylüyoruz. Yoksa onları küçük görme anlamında da değil. Yani cahil olur bir insan, öğrenmek ister, öğretirsiniz. Öğrenmek isteyen o insana gururla, kibirle yaklaşılmaz. Allah sana öğrettiyse ilme şükredersin ve ona da öğretirsin. Ama kendini ondan üstün bilmezsin. Belki o fakirliğiyle fakat başka bir ameliyle senden çok daha üstün olabilirler. Kefa bil mer'i şerren diyor Peygamberimiz bazı hadislerinde. Bir Müslümana şer olarak yeter, kötülük olarak yeter. En yahkira aha, kardeşini hakir görmesi, küçük görmesi. Müslümanın kardeşini aşağılaması, hor hakir görmesi, alaya alması kötülük olarak ona yeter.
O yüzden değerli kardeşlerim, ahlak, ahlak, ahlak. Kalp temizliği, kalp temizliği, kalp temizliği. İhlas ve samimiyet. Aba altında er yatar. Biz öğretmen olarak konuşuyoruz, vaiz olarak konuşuyoruz, vazifemizdir diye konuşuyoruz. Bu bizi üstün mü yapıyor? Haşa. Nice bizi dinleyen insanlar vardır ki, Allah katındaki derecesi biz onların yanında solda sıfır kalamayız. Bunun farkındayız elhamdülillah. Olmadığı zamanlarda da Allah Celle Celaluhu yardımcımız olsun, bizi ikaz edip uyandırsın gabı gafletten. Hakikaten ataların bu sözü çok hoş. Aba altında er yatar. Kim bilir? Kendimizde bulunduğunu düşündüğümüz faziletlerin belki çok daha üstünü, o küçük gördüğümüz, hor gördüğümüz, aşağıladığımız insanlarda mevcut. Nereden bilebiliriz ki? Bu sebeple Allah'ın kullarını hor görmek hakikatte bizi küçültür. Yani başkasını aşağılamak kendimizi hor, hakir ve aşağılık bir duruma düşürmek anlamına gelir. Evet, o mübarek itin dediği gibi mahlukunu beğenmeyiş, Halikine dokunmaz. Yani biz bazen öyle hatalar yapıyoruz ki adam boyu kısa gülüyoruz, boyu uzun gülüyoruz, şişman gülüyoruz, zayıf gülüyoruz, çirkin gülüyoruz. Ya adamın elinde mi? Kime soruyorlar enin boyun kaç olsun? Allah dilediği gibi kalpleri ana rahminde bize tasvir ediyor. Suret veriyor yani, kalıp veriyor. Evet, sonraki davranışlarımızda kısmen bizim etkimiz var ama Allah güzel yaratmışsa güzeldir, çirkin yaratmışsa çirkindir. Güzelli güzelliğiyle, çirkini çirkinliğiyle imtihan ediyor. Fakiri fakirliğiyle, zengini zenginliğiyle, köylüyü köylülükle, şehirliyi şehirlilikle, Türk'ü, Kürd'ü, Arap'ı, Acem'i herkesi içinde bulunduğu şartlarla imtihan ediyor. İmtihanın zamanını, zeminini, şartlarını Allah Celle Celaluhu belirler. Sana düşen Allah'a teslim olmaktır. Allah Celle Celaluhu gururdan, kibirden, enaniyetten uzak, Gerek din kardeşlerine gerek sair insanlara zalim olmadıkça efendim ve taşa toprağa şefkat ve merhametle yaklaşmayı hepimize nasibi müyesser eylesin İnşallah. Evet, taşa yaklaşırken sevgiyle, çiçeğe yaklaşırken sevgiyle, evimizde beslediğimiz hayvanlara yaklaşırken dahi sevgiyle hareket etmemiz gerekir. Hepsi Allah'ın mahluku, hepsi onun kulu. Allah Celle Celaluhu bizi bu güzellikleri inşallah muvaffak eylesin değerli kardeşlerim. Hoşça kalın ve selam.